Selam gençler, bugün sizlerle birlikte The Eagle sunucusundayız. Evet, sunucu serimize tekrardan devam ediyoruz. Hayda, ben tek miyim şimdi?
Evet.
Evet, ben... Ayıp, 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 ayıp. Bir de Suriyeli olacak. Biz gelmişiz abi, adamların ülkesini savunuyoruz. Adam geliyor bizi öldürüyor. Yazık ya, bir de terörist pezevenk. Ayıptır, günahtır ya. Mikrofonu tekrardan değiştirdim.
Deniz karşıya gelin lan.
Ee, ses daha kaliteli oldu abi. Of. Baba ben bunu özlemişim ya. Şey abi. Ne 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 ne? Kimdi o? Heh, bak. Kardeş sen flash'lı mı atıyorsun? Bir atsana bir daha. Vur bir. Hayır hayır. Demin bir, bir vurdum flash'lı falan onu. Tam tersi.
Oradan geldi, oradan flash geldi.
Vay Ahmet. Vay vay Ali'mi.
Geldiler ha. Vur vur long'a. Puh, bir de bir de A W P almış. Puh. Vuramayacak. Kör oldum, kör oldum. Ölüyorum.
Öldürdüm ya oğlum.
Furkan dur, söylüyorum söylüyorum adam geliyor.
Furkan bana videodan selam yolla. Hadi ben çıktım. Kolay gelsin.
Aleykümselam. Şey, sana selam yolluyorum kardeşim.
Long'da biri.
Bak bak, iyi izleyin, iyi izleyin, iyi izleyin. Bak tek mermim var, iyi izleyin. İyi izleyin abi.
Adam geliyor sana, sana geliyor.
Nereden geliyor?
Gördün mü?
Dedim bak tek mermim vardı. Şimdi sıfır mermiye düştü. Nasıl?
Adam geldi sana, geldi dibinde solunda. Sağda da var.
Ne güzel silver birdim lan. Şimdi tekrar unranked oldum. Arda kanki bana şey yapsana, global yapsana ya. Biraz havam olsun. <laughs>
Ben yapamıyorum.
Kardeş iyi misin?
Dur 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 dur.
Kardeşim. İşte, alo.
Dur tut kolundan, tut bir kolundan. Tut kaldıralım tut.
Oğlum kalkmıyor, ne yapacağız?
Tut tut. Oğlum kalk lan.
Kanka bak gel bak, sen pantolonu indir. Ben şey yapayım. Hızını geçeyim.
Evet. Tamam. Kimse görmedi.
Tamam. Aa biri geldi, yok. Kardeşim adam ölmüş burada, ne yapacağız?
Git lan.
Ne yapalım? Düşünüyorduk bizden malma. <laughs> Günah.
Nasıl kaldırabiliriz?
Niye günah ki birader? Aa geldi geldi, mid başladı.
Allah. Aha.
Aa aa kafama geldi. seksen altı vurdu.
Hainler geldi. Pusuya düştük. Bu bir pusucuymuş. Onlardan biriymiş bu.
Dal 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 dal, hainler geldi, dal.
Ajan şerefsiz. Ajan.
Beni öldürdü, beni öldürdü.
Ajan seni öldüreni öldüreceğim şimdi.
Öldür, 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 öldür.
Aa öldüremedim. Penceredeymiş.
Bakın birine seksen bir vurdum. Ha o seksen bir o.
Suspect.
Hii, seksen bir vurdum, seksen dokuz vurdum, seksen üç vurdum, seksen iki vurdum, kişi sizi öldürdü.
İzmir geldi. Kardeşim öleceksin kardeşim. Öldü ha.
Helal lan, helal lan. Oğlum ona seksen bir vurdum lan. Arkanda lan, arkanda. Beyler bakın sizden bir şey isteyen. Herkes toplansın abi. Kimse ayrılmasın. Herkes C T base'e gelsin. Bakın hadi.
Neyse ben mevzudan açıyorum.
Bekle bekle, herkes gelsin. Gel abi, herkes gel, herkes bak, herkes bana baksın. Gelin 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 gelin. Bakın sıra halinde dizin abi, aynen. Komutanmış gibi abi. Sıra halinde dizilin. Sıra halinde aynen. Sen de gel Arda. Arda sen de gel. Komutanmış gibi böyle dizil abi. Dizil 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 dizil.
Adam geldi.
Konuşma yapacağım, dizil.
Adam üstünüze, adam üstünüze.
Siktir et. Siktir gel.
Konuşma konuşma oğlum.
Adam metrobüste giderken gazetede haber.
Ben.
Tunceli'de çatışma.
Tunceli'de çatışma.
Üç şehit.
beş üç şey.
Teyzem yemek hazırlarken dinliyor. Elbap'ta canlı bomba saldırısı. Altı şehit. Üç, beş, on. Bir takım sayılar.
Hep şey.
Hep şehit. Birinden teşekkür mü bekliyoruz? Madalya mı bekliyoruz? Biz buraya şehit olmaya gelmedik.
Şehit oldum beyler, ne yapıyoruz?
Demek ki şehit olmaya gelmişim. Adam şort pencerede. Bir de kapıda.
Yazık yazık, şehit oldum. Şehit oldum. Beyler hadi. O zaman size bir şarkı şey yapıyorum. Şarkı söylüyoruz hadi hep beraber. Hazır mısınız?
Hadi abi. Bir.
iki, üç. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık.
İstiklal'in uğruna da kanlara boyandı.
Nerede albayım? Ve
Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu.
sandılar Türkiye
Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu.
Körken vurdu lan.
Ülkemiz Türk ülkesi aşık eder herkesi.
Ülkesi aşık eder herkesi. Ülkemiz Türk ülkesi aşık eder herkesi.
Ülkemiz Türk ülkesi aşık eder herkesi. Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi. Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi.
Haydi.
Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi. Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi.
Sıkın lan! Sıkın lan! Oramadı sık, vuramadı sık. Oramadı sık, vuramadı sık. Burada da harika bir şarkı açacağım bakın şimdi. Bayramınız.
Short geçtiler ha.
Gel abi gel gel gel. Neredeydi bu? Beyler. Açayım mı? Bakın yalnız size bu şarkı çok yaradı ha. Değil mi?
Adam baktığım yerde mi çıktı? Nerede çıktı? O site'da mıymış? Site'da site'da. Furkan yürü.
Yettim.
Site'da adam canı az. Pistol de alın. Pistol de alın. Furkan hızlı, Furkan hızlı, koş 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 koş.
Şşş.
Sen ölürsen ölürsün. Arkana atladı, arkana atladı.
Ya sus. Beyler tekrardan silver birim.
Hadi bunun için kutlama yapalım. Olamaz. Furkan Silver bir oldu.
<laughs> Söz, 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 söz. Ben bir bordo
Ben bir bordo bereliyim, vatan için and içerim. Kanla dahi kanım olsa bu bayrakta can veririm. Gözlerinde kan içinde intikam var askerimin, şehitlerimin intikamı alınacaktır, söz veririm. Biz bu yolda söz verdik,
Short.
What the fuck?
artık şanlı bayrağımız dalgalansın, şanı şanlansın vatan onca şehitlerin bize armağanı. Durma gururlan, sen de eline al bu bayrağı. Söz ağızdan çıktığında namus demektir, vatan namus şereftir, vatan millet demektir.
Short at, short at, short at.
Kenetlenip bütünleşir bu millet bayrak için. Bu bir bordo yemini, son nefesim vatan için. Söz veriyorum Allah'ım yine, bu vatan uğruna can versem bile, sözüm sözdür pes etmek yok.
Diyorum Allah'ım yine vatan uğruna can versem yine.
Söz veriyorum vatan için size, söz veriyorum Allah'ım yine, bu vatan uğruna can versem bile, sözüm sözdür pes etmek yok.
Can versem bile
Söz veriyorum vatan için size.
vatan
Söz, söz gökte hilal dalgalanacak.
yine dalgalanacak söz.
Söz, söz kanın yerde kalmayacak.
Kanın yerde kalmayacak.
Şehitlerimin şanı bu dağlarda.
Bu bayrak ve bu sancakta şanlanacak.
Abi başka bir şey açsana ya.
Söz.
Açayım kardeşim, bekle. Yalnız beyler bu size aşırı derecede gaza getirecek. O yüzden dikkatli olun. Hemen öldürmeyin. Hile filan zannederler. Bu şarkı fazla bilen yok.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Beyaz Kurt ve Ediz Ağı, Jandarma Özel Harekat. Bir ölür, bin diriliriz.
Var.
İman edin, bin yıl daha bu coğrafyadayız.
Hele bir şimdi söylediklerimi bir kenara not edin. Belki lazım olur bir gün, belki değil, net kesin. İstikbalsi söz konusu Türk milletinin. Sükuneti koruyun ve can kulağıyla dinleyin. Memlekette yazda kışta durmadan koşanlar, yedi yirmi dört görevde açta çalışanlar, jöhler, hökler, gizli kahramanlar, atmacalar, aslanlar, serdarlar, doğanlar.
Vatandaşa güler yüzlü hainlere sertler, Tunceli'de şahinler, Ağrı'da da mertler, görevdeyse roketler, unutulur dertler, kırmızı beyaz olur Diyarbakır'da her yer.
Korkmasın yurdumda gülsün çocuklar, sönmedikçe üstünde tüten ocaklar, sönmez şafaklarda yüzen asancaklar. İşte tam da bu yüzden Ankara'da C Ö K var.
Jandarma özel harekat timler, Oğuzlar, Korkutlar, Meteler, Dadaşlar, Kaanlar, Panterler, bir ölürler ama bindirilirler. Jandarma özel harekat timler, Kılıçlar, Çelikler, Fatihler, Boralar, Efeler, Şahinler, bir ölürler ama bindirilirler.
Beyler long geliyorlar, haberiniz olsun.
Jandarma özel harekat timler, Oğuzlar, Korkutlar, Meteler, Dadaşlar, Kaanlar, Panterler, bir ölürler ama bindirilirler. Jandarma özel harekat timler, Kılıçlar, Çelikler, Fatihler, Boralar, Efeler, Şahinler, bir ölürler ama bindirilirler.
Gün ve güneşten nemince olur burada her gece. Bingöl'e karanlık çökünce kartallar kanat gerir. Esnafından işçisine, yaşlısından gence, Urfa semalarından yıldızlar selam verir. Halkın içindendir onlar, halkın kendi evladı. Yedisinden yetmişine güven istinadı. Korunmaktır vatanı, jöhlerin tek muradı. Oğuzlar diye bilinir Van'daki timin adı.
Van, Tokat, Tunceli, Siirt, Muş ve Tatvan'da, Şırnak, Hatay, Hakkari, Yüksekova, Batman'da, Ezcümle, Özbe Öz Türk topraklarında, al bayrağımız Mardin'de, yiğitler sırtında.
Vız gelir tırıs gider, yedi düvelin kösteği, şehadetin şerbeti, jöhün zatı isteği. Ama düşman evvela Türk milletini geçmeli. Zira jöhün arkasında Türkiye'nin desteği.
Bu ne abi?
Jandarma, özel harekat timler, Oğuzlar, Korkutlar, Meteler, Dadaşlar, Kaanlar, Panterler, bir ölürler ama bin dirilirler. Jandarma, özel harekat timler, Kılıçlar, Çelikler, Fatihler, Boralar, Efeler, Şahinler, bir ölürler ama bin dirilirler. Jandarma, özel harekat timler, Oğuzlar, Korkutlar, Meteler, Dadaşlar, Kaanlar, Panterler, bir ölürler ama bin dirilirler. Jandarma, özel harekat timler, Kılıçlar, Çelikler, Fatihler, Boralar, Efeler, Şahinler, bir ölürler ama bin dirilirler.
Türk milletinin karakteri yüksektir.
Nasıldı beyler, şarkı güzeldi değil mi?
Yani evet.
İşte adamın anasını ağlattı işte bak, bir gaza getirdi var ya, üf. Oo beyler, Dragon Lore buldum. İsteyene veririm. Kardeş yarım saattir sıkıyorum, bari otuz vuraydın lan. Vallahi billahi ya. Hiç hiç vuramamış. <laughs> Başka ne var bakalım?
Ben kadınım. Ben çiftçiyim. Ben şefim. Ben hazırım. Ben kararsızım. Ben anneyim.
Ben orospu çocuğuyum. Bu nedir? Eyvallah abi. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim abi.
Bu nedir? Eyvallah abi. <laughs> Ben çok ona güldüm ya.
Abi başka güzel bir şey açsana.
Açayım.
Eyvallahım olmaz demiştim. Sen de beni dinlememiştin. Aşkına ne oldu? Bak nasıl da soldu. Acımam demiştim.
Acımam demiştim.
Acımam, acımam.
Kendi düşen ağlamaz. Sus, kötüye bir şey olmaz. Aşkım seni yakıyorsa bir duşa gir, hiçbir şeyin kalmaz.
Long'da
Kendi düşen ağlamaz.
Sus, Kötüye bir şey olmaz.
Hadi beyler.
Aşkım seni tutuyorsa bir duşa gir, hiçbir şeyin kalmaz.
Hadi bir comeback.
Anlaşılmıyor lan hiçbir şey. Şu an sadece beyninize yapıyorsun.
Kardeş sus kardeş. Kardeş bak beynimi siktin.
Çıkıyor muyuz komutanım?
Bitti mi şimdi?
Bitti aslanlar, bitti. Kurtlarıyla huzur içinde yatacak. Tabii biz de öyle. Sana buradan seni almadan çıkmayacağım demiştim. Artık Türk devletinin güvenlik kollarındasın.
Evet.
Tadını çıkar.
Bak bak şimdi iyi izleyin bak.
Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandı. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandı.
Doğdu hep uyan siperlere
İstiklalin uğruna da alkanlara boyandı.
İstikbal.
İstiklalin uğruna da alkanlara boyandı.
Bu şarkıyı bugün indirdim. Çok güzel şarkı.
Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu.
Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu.
Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu.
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 Ülkemiz Türk ülkesi aşık eder herkesi.
Türk ülkesi eder herkesi. Ülkemiz Türk ülkesi aşık eder herkesi.
Ülkemiz Türk ülkesi aşık eder herkesi. Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi.
Gölgesi üstümüzden
Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi.
gölgesi. Kardeş yarım saattir long bakıyorsunuz. Niye ilk ben ölüyorum? Ben onu anlamadım. Dört short var. Bu evde efsane gaza gelmişsiniz ya. Başka ne var ki? Buldum. Açayım mı? Gelecek misiniz lan gaza? Hep beraber aç deyin. Demediler. İki kişi dedi. Püh.
Mana if you
Devam et, devam et, devam et. Ben çok sevdim şu an. Devam et abi hadi.
Mana if you Tokyo, mana if you sorry, çümeri kaçıyor, mana doze, mana ho, maça korde, dari mata mana kere, maça montana, mana,
Hayda Keko. Ulan acıdım lan. Oha, adam ta nereye uçtu?
Lan long'tan gelmiş ne herif?
Aa! Öldüm. Arda hatırladın mı lan?
Pitte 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 pitte.
Arda hatırladın mı lan?
Hatırlamadım.
He?
Jordi.
Vay be, Jordi Reis. Özledim lan.
Çağırayım mı?
Çağırsana. Beyler elimde şu an sizin kazanmanızı sağlayan müzik var. Açıyorum. Short geldi.
Bu büyük ekmek. Bu küçük ekmek. İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Biri büyük, biri küçük, iki ekmek aldım. İki ekmek aldım.
Beyler. Dedim değil mi sana? Dedim abi kasa o kadar getirdi ki hemen böyle insan bir rushlamak istiyor. Değil mi?
E. E.
Kafanı kaldır kafanı. Suratını ırzını sik.
Adam.
Beyler şey diyeceğim size. Hep beraber bir sayı söylesenize. otuz şey bir dakika. doksan tam otuz bir.
Ulaş.
Başka var mı be? otuz bir biraz sakat. Tam elli iki. Bu da güzel şarkı değil ya. Başka bir altı yüz altmış altı yok, maksimum doksan var. doksana kadar bir sayı söyleyin abi. doksan olmaz ama.
yetmiş bir.
doksan dedim. yetmiş bir.
yetmiş bir.
Que je l'impose, dis-moi qui est le plus beau.
Bas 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 bas. Bas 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 bas.
Tamam beyler, başka var mıydı? altmış altı mı? seksen dokuz.
Ya gardırop Fuat duman mı çıkarıyor, yoksa benim gözüm mü dumanlı görüyor?
Ne bakıyorsunuz ulan? Yanıyorsun Fuat abi.
Hem de Çırağan Sarayı gibi.
Başka abi. <laughs>
altmış dokuz.
Asa sen. Asa senin olsun dayı. Götüne sokarsın.
Şimdi de altmış dokuz yok elli altı ilk başta. Merhaba gençler, nasılsınız?
Sonra o görüntüleri al YouTube'a yükle, linkini de al babasına anasına gönder. Şimdiye kadar iyi olduk, elimize ne geçti tombul tasla. Biz de yanar döner olalım teyzemin evladı. Adi olalım, şerefsiz olalım, itin uğursuzun önde gideni olalım, zındık olalım, hain olalım, güvenilmez olalım.
Siz olalım. Önde gideni olalım. Hain olalım, güvenilmez olalım. Aa!
Orospu çocuğu olalım. Ankara bebesiyim, her yerde çarpışırım ulan.
Allah senin belanı vermesin.
altmış dokuz muydu? Açayım mı altmış dokuzu? Alo, altmış dokuz.
Kanka on üç kat kanka.
on üç mü?
Aynen.
Demin açtım onu ya. Bak bir daha açayım.
Ha.
Asa senin olsun dayı. Götüne sokarsın.
Bu mu?
<laughs> Evet. Var mı beyler başka? yirmi açıyorum.
Terbiyesiz diyemezsin. Terbiyeyi senden mi? Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel. Gel hele gel.
Gel hele gel gel. Gel hele gel. otuz bir açtım ya oğlum. İlk otuz bir ile baş. Ha dur, açmadım.
on dokuz aç.
Ulaşmak istediğimiz hayatlar var. Mesela maddi şeyler değil mi? Bakıyoruz adam Ferrari'sine binmiş gidiyor. Bakıyorsun vay be diyorsun falan. Ama içinden ona küfrediyorsun. Mesela paran olsa seninle yapacağın bir şey paran olmadığı için sana bir nefret objesine dönüşüyor. Ee, bir Ferrari testindeydik. Böyle özel F bir versiyonu bir Ferrari.
üç nedir lan?
Acayip bir his, içine biniyorsun, titriyor falan. Sonra etrafına bakıyorsun.
Diğerini canı az.
Bütün herkes sana önce bir Ferrari'ye bakıyor, sonra direksiyona bakıyor ve diyor ki vay orospu çocuğu senin amına koyayım diyor.
Değilmiş.
Ve sen bu hisle yaşıyorsun. Ve o an o bindiğin aracın anlamı değişiyor senin için.
Oğlum bu ne lan?
Sen o araca bindiğin anda bir orospu çocuğuna dönüşüyorsun toplumun gözünde.
Oğlum.
Biri şey demiş ya lütfen şunu aç demiş. Ne açayım? Lucky Lucky mı? Sen mi demiştin?
elli iki aç lan.
Açayım.
Kur la kur, bombayı kur. Mavi kutuda, mavi kutuda, mavi kutuda.
Tamam beyler, şimdi ne açayım? seksen sekiz açayım.
Ben kadınım. Ben çiftçiyim. Ben şefim. Ben hazırım. Ben kararsızım. Ben anneyim.
Ben orospu çocuğuyum. Bu ne? Eyvallah abi. Çok teşekkür ederim ya. Çok teşekkür ederim abi.
Orospu çocuğu gibi mi hissediyorsun diyor.
Bir, bir low H P.
kırk dört mü açayım?
Ona if you
Lan oğlum çıkın be.
Devam et, devam et. Ben çok sevdim şu an. Devam et abi.
Adam vuramıyor.
Tokyo, mana iki yüz çümeri kaçıyor, marazoze, bone, vo, maça korde,
kırk altıyı açıyorum.
Evladım Tahsin Bey'e bakmıştık biz.
Amca seni ben amına koyayım. Ödümü koparttın, elim ayağım birbirine dolaştı. Çalsana kapıyı.
He, ben geliyorum. Kardeş ne yapıyorsun? Kafama geldi. Beyler ne açayım? Kaç açayım? Çabuk söyleyin.
on beş.
Kalbim kırıldı.
Kırıldı.
Tamam açma, vazgeçtim.
Kalbim kırıldı.
Kalbim kırıldı.
Açma açma oğlum.
Pepe bana hiç inanmadı.
Efe bana hiç inanmadı.
Açma la açma.
Kalbim kırıldı.
Kalbim kırıldı.
Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı.
yetmiş dokuz buçuk aç. yetmiş dokuz buçuk.
yetmiş dokuz açsam olmaz mı?
Olabilir. Biri şortta şortta.
Bak dinle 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 dinle.
Teyzem diyor.
Yok baba.
O, oraya Beyler birden on beşe kadar bir sayı söylesenize bana çabuk.
Sekiz.
on dört buçuk.
Kapattım lan yanlışlıkla.
Allahu Akbar. A W P'leri açlıyorum.
Allahu Ekber.
Tamam boş ver, dans edelim. Furkan bana bak.
Allahu Ekber. Beyler videoyu yanlışlıkla kapattım. Ama şimdi neyse. Evet gençler, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Böyle videolardan devam istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız.
İki tane B geçti. O yüzden A gitmeliyiz. Oha adamlar dört kişi kalmış.
Hayda. Arda sen yarın şeye gitmeyecek misin lan? Na- namaza. Cuma namazını.
Bilmiyorum.
Yok cuma dedim.
Uyanabilirsem giderim.
Cuma dedim. Yok yanlış oldu.
Ne cuması oğlum?
Bayram namazı.
Uyanabilirsem belki.